Merhaba arkadaşlar sosyete Safası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar Alp Navruz ve Ayça Ayşen Turan çiftinin e, yepyeni muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor tatlı çiftimizin yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı abone Unutmayın, özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalıma izlemede kalın.